Doğu Anadolu bölgesi tam anlamıyla kışı yaşıyor. Bölgedeki birçok ilde yüksek kesimlere ulaşım sağlanamıyor. Erzurum'da da karla mücadele ekipleri yirmi beş kırsal mahallenin yolunu açmak için çalışıyor. Bazı illerde dondurucu soğuklar geride kaldı, bazılarındaysa kar nedeniyle ulaşım bile yok. Doğu Anadolu'da kış mesaisi sürüyor. Geçtiğimiz hafta Erzurum adeta Sibirya soğuklarını yaşadı. Kentin çeşitli noktalarında termometreler sıfırın altında otuz dereceye kadar düştü. Yeni haftayla birlikte az da olsa hava sıcaklıkları yeniden artışa geçti. Sıcak havayla birlikte Aşkale ve çevresinde yer yer kar yağışı etkili oldu. Ekipler de herhangi bir olumsuzluğa karşı yollarda kar temizliği ve tuzlama çalışması yaptı. Zaten karla kaplı olan kent merkezinde kar yağışı yok ama yüksek kesimlerde yer yer kar yağışı etkili oluyor. Kar nedeniyle kırsaldaki yirmi beş mahalle yolu ulaşıma kapandı. Ekipler yolların açılması için yoğun mesai harcıyor. Burası ise Ardahan. Kentte soğuk hava etkisini sürdürüyor. Çatılarda neredeyse insan boyunda sarkıtlar oluştu. Kars'ın Sarıkamış ilçesinde iki bin beş yüz rakımlı Çatak, Kızılçubuk, Karaurgan bölgelerinde de kar esareti sürüyor. Karla mücadele ekipleri vatandaşın işini kolaylaştırmak için çalışıyor. Hakkari'de de durum farklı değil. Birçok kırsal mahalle ve mezraya ulaşım sağlanamıyor. Ekipler yolları açmak için yoğun çaba sarf ediyor. Siirt-Şırnak karayolunda etkili olan kar ve tipi nedeniyle araçlar mahsur kaldı. Vatandaşların yardımına yine karla mücadele ekipleri koştu. yirmi beş araçla kontrolden çıkarak şarampolde mahsur kalan bir kamyonet karayolları ve jandarma ekiplerinin yardımıyla kurtarıldı.